Ama bu sefer bileklik değil. Bileklikle iş yapamıyorum diye. Gittim kendime. Güzel de satış oldu bugün. Yani.
Benim köylüm geldi. Lüleburgaz'dan. O da bileklik satıyor. Hmm. Abi selamlar. Ben bir aydır Osaka'dayım. Yani bir ayı doldurdum. Gene tezgah mezgah. İş için çıktım da. Bizim burada bir tane tapınak vardı. Shintennoji diye. Oraya geldim. Sakuralar falan iyice açtı. Bir burayı dolaşayım. Ve hazır gelmişken bir de çekeyim dedim. Böyle pembiş pembiş görünce ortalığı. Burası arka kısmı. Burada pek bir şey yok. Ama gene sakura makura var. Bir geldim. Kaplumbağalarımıza selam verdim. Ağaçlara iki selam verdim. O kadar. Tekrar dönelim. Kaplumbağaların oraya döneyim de sonra diğer tarafa geçeriz. Sonra baba kaçar. Çalışacağız. Hava çok kötü ya. Baksana hep, hep böyle. Kapalı, yağmur falan. Dün ıslandım çok fena. Göte kadar. Adam bir tanesi baktı. Ben dedi alacağım birazdan. Fotoğrafını çekti. Arkadaşıma, arkadaşıma soracağım dedi. Onu beklerken yağmur başladı falan filan. Göte kadar ıslandım. Sonra topladım gittim hiç. Dayıyı beklemedim. Zaten bekledim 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 bekleyeceğim kadar. Islanınca saldım. Burada kaplumbağalarımız var. Şöyle devam ediyor. Suyun diğer tarafında da var. Burada güneşleniyorlar. Güneş olduğu vakitlerde. Şu an bayağı malak bilak yatıyorlar. Muhtemelen köprünün diğer tarafında da vardır. Bayağı kaplumbağa var. Şurası pembiş pembiş. Ha. Burada da üç tane varmış. Karşı tarafta da var bir tane. Öyle takılıyor kaplumbağa abilerimiz. Şurası, şurası çok hoşuma gitti. Şöyle.
Tamam be abi kaç. Heh. Dın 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 dın. Geleli benim on dakika oldu, on dakikadan beri çan çalıyor. Sabah ezanı ne uzun sürüyormuş bunu.
Günaydın. Japonya'da cillop gibi bir hava var. Hayret yani. Bir aydır üşüyorduk. Hala hastayım, bak sese bak sese. Travesti gibi ses çıkıyor. Şimdi tekrar gidiyorum çalışmaya. Ama bu sefer bileklik değil. Bileklikle iş yapamıyorum diye. Gittim kendime. Kendime değil de yani işime <laughs> masraf yaptım. Bir tane fotoğraf makinesi buldum. Zoru zoruna. İki hafta aradım bunu. Emre sağ olsun sex shop'tan buldu. Gittik aldık ondan sonra. Bu sefer de film bulamadım. Filmi de Amazon'dan söyledim. Öyle oldu böyle oldu. Şu an tam takır hazırım. Savaşmaya gidiyorum. Tekrar Dotonbori'ye gidiyorum çünkü. Herkes orada. Bakacağız. Mahallemiz böyle. Her zamanki gibi. Şurada evsiz yatıyordu da bugün yatmıyor. Hava sıcak diye erken uyandı herhalde. Genel olarak buraları sevmiyorlarmış. Yani Osaka'nın bu bölgesini özellikle. Osaka'yı sevmiyorlar. Bu bölgeyi Osakalılar da sevmiyor. Çok evsiz var, zart var, zurt var diye ama çok rahat yani. Hiçbir derdin yok, tasan yok. Lan iki tane polis arabası. Şurada bir sürü polis. Amına koyayım. Evsiz, sıkıntı yok dedim. Şu an ağzımı sikeyim ya. Yemin ederim sana. Abi selamlar. Benim tezgah bu sefer bu şekilde. Dün bine satıyordum. Bugün beş yüz yaptım. Birkaç kişi o falan filan diye ağzıyla ses çıkarınca dedim herhalde fazla bir beş yüz yapayım. Bugün de öyle deneyeyim dedim. Yarın zaten Kyoto'ya gideceğim. Kyoto'da da bir denerim. O şekilde takılacağız. Hem Kyoto'yu gezmiş olurum. Bir ay, bir ayı geçti hala buradayım. Henüz şey yapamadım. Kyoto'ya gidemedim. Ya hastalanıyorum ya yağmur yağıyor ya geç uyanıyorum falan filan derken.
Ben burada takılıyorum şimdi. Yani geleli bir saat falan oldu. Daha iki tane fotoğraf çektim. Gene işte bin yen falan aldım. Gene bileklikten iyi ama en azından. Yani şimdilik. Bakalım. Göreceğiz. Abi durmaya devam ediyorum. Canım sıkıldı. Açtım. C S'nin şeyini. Ee, ne oyun şeydi lan, ödülleri. Bir tane oyun ödülleri var, onu açtım. Bir yandan onu dinliyorum. Bir yandan da şey yapıyorum. Ne olsa beleş internet var burada. Bir şimdiye kadar altı tane falan sattım. Öyle takılıyorum. Çekilmek isteyen olunca geliyor yanıma, ağzıyla söylüyor. O zamana kadar izliyorum, takılıyorum valla. Böyle daha eğlenceli. Bileklikteki gibi aman polis gelecek, oydu buydu, onlara hiç bakmama gerek yok. Kimsenin geldiği ettiği yok iki gündür. Özellikle bilek şeye, fotoğrafa. Takılıyorum ben öyle. Abi ne güzel keyfim yerinde video izleyip fotoğraf çekiyordum millete. Şu ana şöyle dubaları koydular bu taraflara. Şimdi karşıdaki gibi şurada gördüğünüz çadırları falan şey yaptılar, kuruyorlar. Birazdan gelip buraya da kuracaklar. Burada herkes fotoğraf çekiliyor diye sona bıraktılar. Valla keyifli gidiyordu. Hiç canım sıkılmıyordu. Video izliyordum yani. Güzel de satış oldu bugün. Yani olsun. Bir, bir saat daha herhalde durabileceğim. Sonra gelecekler buraya. Sonra şu tezgahımı fotoğraf makinesine alıp gideceğim. Fazla durmama gerek yok. Zaten yarın Kyoto'ya gideceğim. Erkenden kaçarım. Hava da iyice kapadı. İyi dediğim zaten beş dakika yaşamıyor. <sighs> Bakalım durumu. Biraz daha buralarda. Abi selamlar. Benim köylüm geldi. Lüleburgaz'dan. <laughs> O da bileklik satıyor. Yanımızda şöyle TikToker'lar var. Siyahlı beyazlı, garip saçlı ve garip teyze. Kadro mükemmel bugün. Karşıda da vardı birkaç kişi. Onlar gitmiş. Hadi be.
Abi buraya üç tane Hachiko geldi. Bir tane de pisimiz var.
Çıkar. Sen. Aa, yumuşacık tüyleri de var. Aslında güzel iş olur ha. Bir tane Hachiko alacaksın yanına, sevdirmeye para alacaksın ya da fotoğraf çektirmeye. Papağanlarla çektiriyorlar ya. Bizim Antalya taraflarında falan. Burada da Hachiko ile çektireceğim. Bizim arkadaşın yanına bir gideyim. Köylüme denk geldim ya. Abi Japonya'da Lüleburgaz'da nasıl denk gelebilirim? Ha. Bu arada Expo gemisi geçiyor. üç yüz altmış bir gün kalmış. Hangi güne tekamül ediyor bilmiyorum. Hello.
Birisi de binlik bağış yaptı, almadı. Hello, welcome.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.